Tam bir tane vereceğim. Bir oyuncak hakkın var. Otur. Al bakalım. Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Çok tipsizim. Yeni uyandım ve olabildiğince kaç gündür çok geç uyanıyordum. Bugün erken uyanmaya çalıştım. Ve böyle çekebildiğim kadar bir haftalık vlog çekmek istiyorum. Çünkü ben vlog çekmeyi, editlemeyi çok seviyorum. Denizli'deyiz. Evimizdeyiz. Değil mi oğlum? Oo. Sen ne yapıyorsun? Ne yaptın sabahtan beri? Biraz da sen anlat. Ne yapsın Pera? Mamasını yemedi. Oyuncak oynadı. Dışarı çıktın mı? Dışarı mı çıktın? Gitmedi, anneme yalvarıyor, bana değil. Şimdi hemen bir yüzüme krem süreyim. Sonra da çıkalım. Çok işim... Pera! Ne haber?
İyidir senden.
Ay bir seni çekeyim kız. Ne güzelsin. Annemi şimdi nereye bırakacağız biliyor musunuz? Denizli'de her yer birbirine çok yakın. Yani her yer 10 dakika falan. <laughs> Annemin bir arkadaşı da Denizli'nin en uzak yerinde <laughs> oturuyor. Yani Denizli standartlarına göre uzak bir yer. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Saat ama 2. Biz spora gidecektik.
Köfte yemeye gidiyoruz.
Köfte yemeye gidiyoruz. Yani işin saçmalığına bak aşkım. Biz spora gidecektik. Ben senin yüzünden kilo alıyorum. Farkında mısın? Köfte yemeye geldik. Aa evet. Temu'dan bir sürü ürün bakıyoruz. Temu çılgınlıkmış ve biz bunu yeni fark ettik. Bu nasıl yemeyeceksin ki ya? Spor mipor yok. Aşkım sessiz olur musun? Benim bilgisayarımda şöyle bir sıkıntı var. Ben yedekleyemiyorum. Yani asla olmuyor. <laughs> Dosyalarım yedeklenmiyor. Bu kameradaki videolar, <laughs> fotoğraflar asla yedeklenmiyor. <laughs> Ne yapıyorsun?
Sessiz oluyorum. Sessiz ol demedim mi?
Ya çok şişmanım. Evden spora gideceğiz diye çıktık ama spora gitmedik. Yani onun yerine Ramo çok açmış. Köfte yemeye gittik. Bir tık benim için de öğle yemeği gibi oldu. Ve gittiğimiz yerin köfteleri çok güzeldi. Onu da bir yerlere koyacağım. Şimdi Ramo'nun yine bir tane işi varmış. Onun için bir yere geldik. Onu bekliyorum şu an. Buradan sonra da yapılacak işlerim var. Yine bilgisayarımı falan göstereceğim. Elif'in doğum gününe gideceğiz. Onun için alacağımız birkaç şey de var. Onları da alırız. Öyle yani şu an için bu şekilde. Görüşürüz az sonra. Böyle bir hediye yaptım. Bakın çok tatlı oldu yani. Tipe bakın. Buraya kurutulmuş bir tane çiçek koydum. Evden o kadar hızlı çıktım ki yetişemeyeceğim korkusuyla. Yol almam lazım. Çok sağ ol dayıcığım. Sağ olun.
Aşırı sağ olun yani. Evde o kadar hızlı işlerimi hallettim ki böyle tak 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 bir anda saçlarımı böyle topladım. Yine her zaman gibi <laughs> sleek bun ve örgü yaptım. Tatlış oldu bence.
Bugün benim doğum günüm. Bugün 19 Ağustos arkadaşlar. Merhaba. Bu YouTube'a ilk... Ay çok önemli hissettim şu anda kendimi.
Bağırıyorsun Elif.
Doğum günümdeyiz. Burada bir sürü insan var. Bir sürü insanız burada.
Bir sürü insanı.
<laughs> Konuşamıyorum. Nefes al. Hello. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet. Selcan'ın kanalına abone olmayı ve beğeni atmayı sakın unutmayın. Çok güzel bir kanal. Hepinizi bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Oyun hazırladım ben. Oyunumuzun adı Two Truth One Lie. Tamam mı? Bu üç tane maddeden iki tanesi doğru, bir tanesi yanlış. Ve onları şimdi dağıtacağız ve tek tek bölünmeye çalışacağız. Çok eğlenceli bir oyunumuz bu. Teşekkürler.
Haydi bakalım.
Bay bay.
Sorular birbiriyle çelişiyor arkadaşlar.
Bir. İkincisi, bir mevsim olsaydım yaz olurdum.
Bence brokoli değil.
Üç, bir meslek olsaydım astronot olurdum.
Çok alakalı.
Astronot mu?
Seviyor tamam da yani.
Tıptan ne ara astronot geldik ya?
Astronot mu?
Nasıl kış olsun?
İlkbahar yani.
Mesela.
Ay ama yaz çok sebze çok gelir.
Ay nasıl yaz olsun? 85 mi almıştım ben skor olarak?
Sen 85 aldın, evet.
85 aldık. Elif, iyi ki doğdun.
Teşekkürler.
Güzel pasta.
Dilek tut.
Yerim senin pastanı.
Dilek tut, dilek tut. Tamam, bekliyorum.
Evet mi?
Tamam.
Bravo, alkış. Eve geldik. Evde şöyle bir şey var. <laughs> Bu ne ya? Şunun tipine bakın. Bu ne? Elif Naz'ı arıyor şu an. Nerede Elif Naz?
Nerede anne?
Anne nerede? Ay ay ay, tamam.
Bu da benim köpeğim Snoopy.
Şunu.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu ne ya? Güzel değilse bile artık güzel demelisiniz. Ve bu neden böyle oldu? Herkese selam. En son dün de kaldık. Eve geldim, uyudum, şu an uyandım. Tekrar Elif Naz'a gidiyorum. Çünkü çok heyecanlıyız. 2-3 hafta sonra Elif Naz'larla beraber gidiyoruz. Batum'a gideceğim ben de onlarla. O yüzden hep beraber bilet falan alacağız. Şimdi çok hızlı bir şekilde şu tipimizi toplayalım. Annem çok gergin. Evde bir sürü işi varmış şu an. Benim evden çıktım görüyor. Kafayı yedi. İnşallah annem de şu an bize gelir ve merhaba der. Akşam lise arkadaşlarımla buluşuyoruz. Çok güzel bir gün. Çok güzel bir gün. Çok kızgınsın değil mi?
Hiçbir işe yaramıyor.
30 Ağustos'ta Empire of the Sun İstanbul'a geliyormuş.
Hello.
Merhaba. Tamam, bu ayın kaçındaydı? 7'si gidiş, 12'si dönüş olacaktı benim için.
Ama 7'si daha pahalı. 1561.
Şaka yap. 8'i gidiş, 13'ü dönüş olur benim için. Bu ne? Salam. Salam mısın sen? İyi mi böyle? Hayat nasıl gidiyor? Her şey oyun değil. Bunu anlaman lazım bak. Her şey oyun değil çocuğum. Hayat var. Hedefimiz gelsin. Biletlerimizi alalım. Ve
İşte gidiyorum bir şey demeden.
aynen işte bu 4169.37 kuruş olan. <laughs> Dönüşüne ben en ucuz uçak bileti. <laughs> Bir sıkıntı var. Benim dönüşüm gidişimden daha pahalı olacak.
Bak.
Tamam, hayırlı olsun, hadi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun ya. Neler yaptık biz ya.
Allah kabul etsin.
Şükür şükür.
Gidiyorum. Kahvesi. Kahvesi. 2.
3 tane 4 tane vlog gelecek, hepsini izleyeceksiniz. Bu kız utanıyor diye yapmıyorsunuz bakın. Beğenmiyorsunuz görüyorum.
Merhabalar.
Ferişteci. Pera. Pera buraya bak. Beni izlerseniz konuşamam ki. <laughs> Arkadaşlar bugün Pera ile date'e çıktım. Paşam. Oğlanımıza saldırdılar bu arada. Oha çok iyi netliyor bu arada. Bu çocuk da 9 kilo vermiş. Hiç anlaşılmıyor 9 kilo verdiği. Bazılarının birinin ona...
Sen 9 kilo almışsın belli oluyordu.
Bilir misiniz?
Değil mi? Ha.
Çıkıyor mu şu an? Evet çıkıyor. Çok tatlı şimdiden yakın.
Kanka yok, eksi 10.
Tadını ayrı ayrı alabileceğin ve aynı anda da alabileceğin bir yemek. Lezzetlendirmek için üstüne sos bir yemektir.
Seni diyorsun. İskender bir kültürdür.
Arabanın bir kısmı gömüldü. Bunu yaptırmaya getirdik ve dediler ki akşam alabilirsiniz. Denizli'yi çok seviyorum. Yarım saat önceden çıktım. Tam tam yetiştim ve yetişemeyeceğim diye düşünüyordum. Biraz gerçekten konuşmaya ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Atma anneciğim bana, ben şu an oynamak istemiyorum. Bak buraya koysam kafamdan alacak. Ben kafamdan alacak direkt niye böyle bir şey yaptım ki? Çizdi suratımı hayvancığım. Bugün sabah bayağı erken uyandım. Aferin paşam. Çok erken uyandım. Annemi otogara bıraktık. Arabayı park halindeyken geçen hafta birisi değdirip arabamız küçük çarpılmıştı. Çok enerjiksin. Tırnaklarımı yaptırmaya gittim. Şu maniküre bakın ya. Bu ne ya? Bu mu yani? Randevum 2'deydi. 1.45'te oradaydım. 4'te çıktım oradan. İnsanlara bir şey diyemiyorum. Kötü de. Denizli'de güzel bir tırnak yapacak bir yer ya. Ya yaptırmayınca tırnaklarımı yiyorum. Gerçekten en yakın arkadaşım benim kamera bence. 4-5 saat boyunca konuşabilirim.
Evi toplayalım. Merhaba de. Odamı falan topladım. Zülal'in başvurusundan ikinci aşamaya kalmış. Şimdi bana maille çektiği videoları yolluyor. Ona edit yapacağız. Tam istediği gibi yapabilirim. Yani keşke Final Cut'ım olsaydı. Final Cut'ımın üyeliği bitti. Final Cut'ımı satın almam lazım. Çok pahalı. Kimse izlemese de ben YouTube'a içerik çekmeye devam edeceğim. Çünkü gerçekten bu platformu çok seviyorum. Bugün uyandım, şimdi Pera'yı bir dışarı falan çıkardım. Ben de hazırlanacağım. Sonra Ramo ile beraber kahvaltı yapmaya gideceğiz. Oradan da spora geçeceğiz. Kahvaltı yapmaya geldik. Biraz utanıyorum. Sen ne söyledin?
Peynirli, ekşi mayalı tost.
Ben de ekşi mayalı avokadolu yumurta söyledim. Of, çok utanıyorum ya.
Latte mi karıştırıyorum?
Şimdi sana çok güzel bir dedikodu anlatacağım. Hazır mısın?
Kim?
Süper gözüküyor. Let's eat it. Spora gidiyoruz. Ramazan Bey ile beraber. Ramazan Şimşek çok iyi ilerliyoruz. Abart. Abart.
Pera gel oğlum. Gel paşam benim, gel oğlum benim. Sen annene bakma gel. Gel paşam benim, gel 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 gel.
Yaptığın trafik kurallarına aykırı, bunu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Pera'yı tıraşa götürüyoruz. Bu gördüğünüz çocuk şimdi küçücük çıtı pıtı bir şey olarak çıkacak. Pera'yı bıraktık ve AVM geziyoruz. <laughs>
Ya ben bunların orijinallerinden çok böyle bir hobiyle uğraşmayı çok istiyorum.
Ne hobisiyle uğraşıyor?
Bonsai.
Bonsai. İşte tırnaklarıyla açacak.
Alır, atar, bir de bunlarla oynar. Mamayı da yemez, bunları parçalar.
Çok gergin şu an.
Dünya para harcadım, nasıl oldu bunlar?
Kaç tane ayakkabım var totalde? Kaç tane? Sushi yemeye geldik. O kadar uzun zamandır sushi çekiyor ki. Şu var ya, şu çok güzel bir şey, trüflü. Pera, Pera, oyuncak, oyuncak, oyuncak. Bu ne ya?
Gel oğlum.
Aferin Pera sana. Selam. Tıraşa götürdük. Pera'yı aşıya götürdük. Yani bugün tam anlamıyla Pera günü oldu. Bakımlandı, aşısı yapıldı. Mis gibi şu an. Turkuaz'la Elif Naz bu gece bizde kalmaya geliyorlar. Benim çocuğum mis gibi oldu. Onlar gelince görüşürüz o zaman. İnşallah bu video güzel oluyordur. İnşallah. Hiçbir şey çekmedim. Sadece çay içtik yani.
Gerçekten mi?
Şimdi de kahve içmeye gidiyoruz.
Oo evet.
Sonra mısır falan alacağız.
Evet.
Cips alacağız.
Kola.
Sonra kola.
Kola. Kola da aldım.
The map leads to you bilmem bir şey.
Evet, filmini izleyeceğiz. Romantik sanırım.
Sadece görüntüye yeni bir Starbucks açıldı. Biz de şu anda oraya geldik. Çok güzel bir yermiş ama gerek var mıydı?
Film çok kötü.
Film çok kötüydü ya. Bir de insanlar sevmiş falan.
TikTok'ta herkes ağlamış.
Ağlamayı bırak, üzülmedik bile çocuk. Spoiler. Ölüyor diye.
Yani ben bu filmin aynısını 500 kere izledim. Başka kastlarla.
Evet, çok. Ne bileyim yani.
Çok.
Aynısını dediğin gibi 100 kere izledik ve emin olun daha güzel şekilde izledik yani.
Kesinlikle.
Bence kız çok güzeldi.
Kız çok güzel ya.
Kız bir içim su gerçekten. Bu arada KJ çok çok çirkindi film boyunca.
Case çocuk Riverdale'den sonra
Evsiz gibi. Bir yaşlılık vardı. Ve size şu soruyu sormak istiyorum ki bence bunun cevabını hep beraber bulabiliriz. Sizce KJ Apa'nın saç rengi hangi renk olmalı? Yani. Ya olmuyor, çiğ duruyor.
KJ.
Her renk çiğ durur mu ya bir insanda? Doğmadığımı.
Gerçekten herkes bunu aratmış.
Yani siyah mıymış? Bakın mesela normali buymuş, tamam mı adamın?
Dur bak. Gerçekten.
Tamam. Ne yapayım? Kapatmayı da bilmiyorum. Oturuyorum ben de bekliyorum. Selcan. Bu nasıl kapanacak? Görüşürüz. <laughs>